Yarının Dünyası Paribu sunar.
Socrates Club'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Burada yatıp kalkıyoruz, görüyorsunuz. Çıkmıyoruz, gitmiyoruz Onur Erdem'le. Kıyafetlerimizle bu masada sabahlıyoruz ve çeşitli programlar çekiyoruz.
Üstümüz aynı diye şey zannetmeyin. Biz ayrı zamanda çekiyoruz.
Yani kesinlikle ayrı. Denk geldi. Denk geldi. Net bir şekilde denk geldi.
Denk geldim.
Ee, Onur Erdem'in bu seneki yedinci Londra seyahatinden sonra e, tekrar geri döndü ve tekrar bu formayla tekrar bu programı yapıyoruz. Hoş geldin. Bugün özel bir bölümle sizlerle beraberiz. Konsept bölümlerimiz oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Geçen senelerde mesela işte galiba aşk filmleri yapmıştık, casus filmleri yapmıştık, yaz filmleri yapmıştık. Çok güzel böyle kendimizce. Söz verip tutmadığımız birçok konsept oldu. Bazılarını tuttuk. Bazı sözleri tutabiliyor bu yönetim. Çok iyi de çok severim yönetimi, e, ekibi. Bir söz daha vermiştik. Dedik ki bir gün yemek filmleri, şef filmleri, işte restoran filmleri, bu gastronomi filmleri konuşalım demiştik.
Doğru.
Bu sözü iki buçuk yıl sonra tutuyoruz. Gerçekten belli bir zaman aldı tabii ki.
Evet.
Sindirmemiz gerekti belli şeyleri. Ve e, Onur Erdem'le ben, ki kendisi de yemek konusunda maharetli bir insandır. Ben de yemek konusunda e, maharetli sayılabilirim. E, o yüzden burada konuşacağız elimizden geldiğince.
Tabii.
Evet. Onur, hangi filmle başlamak istersin? Bu e, konsept programımızda öneriler ya da dizi de olabilir bu arada tabii ki.
İkinci Bahar.
Aa, çok güzel.
Aa,
Diziyle başladın. Nefis, nefis bir öneri.
Diziyle başladım. doksanlar sonu olduğunu hatırlıyorum.
Ben de öyle biliyorum. Evet, doksanlar ortası sonu.
Yanlışım yoksa.
Evet.
Kebapçı Şener Şen karakteriyle ve inanılmaz o
Çok iyi ya.
doksan sekiz iki bin bir yıllar arası.
Değil mi? Çok güzel. Evet.
izlerken her seferinde böyle canım çekiyordu.
Oh, mis.
Lan ben sevdim bilmem.
Türkan Şoray'dı değil mi? Şey.
Türkan Şoray.
Hı hı.
Ha. E, ikinci Bahar.
Böyle özel atıyorum İkinci Bahar gibi ya bir hani bir restoran oralardan çıkan hikaye, oranın ekseninde bu tarz şeylerin hikayeleri ne bileyim abi bir araba tamircisinin etrafına kurulan bir hikaye olur. Sallıyorum. Bir manavın üzerine kurulan bir hikaye.
Daha küçük öyküler, mikro mikro.
Ya da işte Süper Baba, Süper Baba gibi Çengelköy'de geçen hani orada bir habitatı olan bir şey olur.
Hep makrolara döndük ya, hep bir mafya ailesi, hep bir büyük şey. Evet, o da çok.
O yüzden burası da e, Samatya'yı e, alan bir yerde, farklı bir yerde, farklı bir şeydi. Zaten orası da bu diziden sonra da iyice bir popüler hale de geldi.
Evet. Hala duruyor işte o tam karşısında şey, Develi var.
Duruyor duruyor. Aynen.
Develi'nin karşısında da aynen o meşhur neydi adamın adı dizideki karakter e, Şener Şen'i canlandırdı.
İkinci Bahar duruyor.
Onun adını taşıyan işte.
Neydi ya?
Kafam durdu benim de şu an. Neyse. Evet.
Sorduğum adam daha o sırada doğmamış.
Evet, aynen öyle. Ama o diziden bayağı da yıldızı parlayıp ünlenen isim oldu. Ozan Güven oldu. Ee, neydi?
Devrim, e,
Ee, şey ya, hanımefendinin adı neydi?
Nurgül Yeşilçay.
Ha, Nurgül Yeşilçay o dizide ünlendi.
Nurgül Yeşilçay,
Bayağı yani şeyde kazandırdı. Yıldız da kazandı.
Ali Haydar.
Mine Tolga, Ali Haydar, ha Ali Haydar.
Ha, Ali Haydar bravo. Ali Haydar duruyor işte şey. Yani daha doğrusu isim olarak. Hatta ben geçen sene bir Ayşe Tolga bravo.
Ayşe Tolga, Ayşe Tolga. Devrim, e,
Neydi o, onun da ismi?
Söyleyeceğim. Çok özür dilerim ya.
Özgür Çınar.
Ha, Devrim Özgür Çınar.
Devrim Özgür Çınar. Aynen.
Harika bir oyuncudur. Evet, tiyatrocu aynı zamanda.
Ee, Devin Özgür Çınar.
Evet. Devin, Devin.
Devin Özgür Çınar
Hı hı.
Kız kardeşlerdi onlar.
tamamen.
Ha, aynen.
Aynen. Ondan sonra öyle.
Şey, e, Türkan Şoray'ın kızlarını oynuyorlardı. Aynen, bak ne güzel. Ben Ali Haydar Lokantası'nda bir böyle canım şey olduğu için, e, ben de diziyi çok sevdiğim için ben de hani ben de gittim.
Ben gittim bu arada oraya.
Bir iki sene oluyor galiba. Kars'ta işte Develi var. Ondan sonra çok da hoş bir, yani o dokuyu hala hissedebildiğin mahalleler azaldı ya. Her şeyi kentsel dönüştürür, dönüştüre dönüştüre şey yaptık. Yok ettik aslında bir yandan da, imha ettik bazı yerleri de. Kalan son yerlerden biri. Ben işte geçen bu Efes maçı öncesi bir grup var bizim. Onlarla yanlarına uğruyorum zaman zaman ekip arkadaşlar. Şey, e, Safa Meyhanesi mesela.
Safa Meyhanesi.
Yani o şeyi hissettiğin yerler ya oralar, o mahalle arası.
Evet. İlhan Özgen'e selamlar.
Aynen İlhan'a. Çok hoş bir yer yani. Birine oturmuştuk.
Böyle yerleri gezin ya.
Aynen. Peki ee, ben bir tane şey yaptım. Hatta yakın zaman izledim. Çok merak ediyordum çünkü çok bahsediliyordu. Bu festival filmiydi. La Cocina.
Hı hı.
Abi çok iyi film yani.
Mutfak anlamına geliyor.
Evet, aynen öyle. Ama New York'ta geçiyor aslında. Hani böyle bir ismi şey. Onun da isminin öyle olması sebebi hem yapım olarak e, galiba Brezilya yapımı, yönetmen Brezilyalı mıydı? Unuttum şimdi, çok detayına bakamadım.
Bakayım.
E, şey New York'ta bir e, yerde geçiyor. Grill diye bir mekanda geçiyor.
Hı hı.
Zaten şeyle açılıyor böyle. E, bir göçmen, sadece İspanyolca konuşabilen bir kız geliyor. Ben hani iyi yemek yapıyorum diye e, şey. Birisi tavsiye etmiş. Pedro diye birisi var içeride çalışan başka bir aşçı. Onu bulmaya çalışıyor falan derken onun o kargaşa hengamede e, işe başladığı gün işte garsonlar, e, servis ön taraf, arkada mutfak, mutfakta daha çok İspanyolca daha yoğun konuşuluyor falan e, gibi böyle bir o bütün, yani biraz aslında Boiling şeyi hatırlatıyor.
Hı.
Onu da ah Meksikalı, pardon, Brezilyalı demişim, özür dilerim.
Yönetmen Meksikalı bu arada.
E, Boiling Point'i de hatırlatıyor biraz. Onu da zaten önereceğini ya da önereceğimizi tahmin ediyorum. Burada iki senedir herhalde en çok konuştuğumuz yemek filmlerinden ya da yapımlarından biri.
Aynen.
O şeyi hissediyorsun ama ara ara daha sakinleşiyor orada. Mesela orada tek bir e, kamerayla başlıyorsun, gidiyorsun, bir böyle bir roller coaster gibi bir şey Boiling Point ama bu biraz roller coaster bölümleri var. Ama arada seni böyle bir sakinleştiriyor. Çünkü bir aşk da var, o öykü de var falan. Bayağı hoşuma gitti ya. Ben çok orijinal buldum. Siyah beyaz da böyle tamamen. Bir, birkaç yerinde böyle bir ışık var, renk var. Ee,
Burada uzaklaştım filmden.
niye?
Siyah beyaz olduğu için.
Sağ, evet bravo, doğru. Onur'un siyah beyaz alerjisi. Doğru. Bak hiç bunu düşünmemiştim. Ama bence bir şans ver.
iki bin yirmi beş yılındayız ya.
Ben de izledim. Çok güzel. Bence de izle.
Bulundu renkler ya.
Ya ben bir de e, orijinal geldi bana. Hani böyle bir şey de değil. E, çok klişelerden uzak bir film.
Ben mutfakta o ateşin rengini görmek isterim.
O da var. Ama onu hissediyorsun mesela bak o ateş meselesi bayağı net. O kaosu, kargaşayı inanılmaz veriyor. Deyip hemen pas attım sana.
Geldim. Yani biraz önce söylediğimden devam edeyim. Boiling Point'in hem filmi hem dizisi.
Evet doğru.
Yani iki versiyonunda da Stephen Graham'e buradan bir kez daha sevgiler saygılarımızı iletelim.
Doğru. Saygılar hocam.
Ee, çok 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 iyi çekilmiş bir mutfak işi diyeyim yani.
Bütün o koşuşturma, bütün o kargaşa, bütün o incelik, zarafet hepsinin bir arada olması zaten bence mutfak gibi bir yeri alımlı kılan da bu, öyle söyleyeyim. Bütün o hem bir yandan harala gürele hem bir taraftan bir incelik, bütün o nasıl söyleyeyim karşıtlık falan bence güzel kılıyor.
Evet, evet.
Yemek yemek kısmını zaten seviyorum.
Orijinal de bir yapım aynen.
O yüzden de herkese tavsiye ederim. Yani The Bear'in de benzer bence bir yeri var. The Bear'in mutfak dışı hikayesi de var. Yani mutfak dışı hikayeyle birleşen bir drama tarafı da var.
Doğru.
Ee, burası sadece mutfak.
Evet.
Özelinde alabilirsiniz burayı.
Sadece restoranda geçiyor.
Aynen. O yüzden yani dizi tarafında bir tık daha çıktılar. Ben, hani öyle olabilir hani sonuçta da.
Doğru. Doğru.
Ee, The Bear'den ayrılan tarafı bence ilk, yani ondan önce olması ve direkt olarak hardcore tamamen bunun içine dalmış olması. Mutlaka vardı daha önce başka bir örnek ama daha en bilinen örnek olarak da Boiling Point bence net.
The Bear herhalde şey gibi koyabiliriz buraya. Direkt öneri gibi yani. Zaten artık kaç kaç senedir konuşuyoruz.
The Bear zaten evet. Aynen. Burnt'ü koyabiliriz buraya.
Bak The Bear'da Burnt'e geleceğim.
Ha.
Bir tek sadece iki bölümü araya çıkarmak isterim. Üç bölüm hatta. Bir tane hani evde geçen, bak restoran değil evde geçen bölüm.
Aile yemeği.
O çok manyak bir bölüm yani. Dizi tarihinin en acayip bölümlerinden biri.
Aynen.
En son kadının artık arabayla eve girdiği.
Diğeri Kopenhag'da.
Bir.
Evet.
İkincisi dediğim gibi Kopenhag'da ee, siyah tatlıcı e, kardeşimizin gidip tatlı öğrenme hikayesi.
Olivia Hanım'ın. Evet.
O çok iyi. Bir de bu kuzenin, kazının, adamın çocuğun adı neydi unuttum. O da çok meşhur oldu oyuncu.
Ben de unuttum.
Ee, onun bu şeyi öğrenmesi, servis sistemini öğrenme e, stajı.
Kaşık.
O Olivia Colman'ın yanında acayip bir şey abi.
Evet.
O Spoons ve Forks bölümleri çok iyi yani gerçekten.
Kaşık, çatı, evet.
Muhteşem yani. Bu bu bölümler bence film olsa bak şey dersin.
Saygı duyduğum bir iş. Evet.
Oha ne acayip film falan dersin. O açıdan bence hani Bear'ı oradan ayırabiliyorsun. Her bölümde böyle bir sanat eseri şeyi yakalayabiliyorsun.
Girmişken Burnt'ı at.
Burnt de bak Boiling Point'in öncesinde başaramayanı bence o hissiyatı. Güzel film ama sonrasında bu yapımlar o kadar bence daha daha net ki Hollywood klişeliğinden çıkıyor.
Evet. O kadar da almadığı gibi değil mi?
Zaten Boiling Point bir İngiliz yapımı.
Bradley, Bradley Cooper vardı değil mi?
Burnt iyi bu arada. Evet, Bradley Cooper.
Evet, Bradley Cooper aynen. İlk böyle değil değil ben de severim.
Kötü film değil bu arada. Ben severim Burnt.
Yok yok kötü değil kesinlikle. Mesela No Reservations daha klişe bir filmdir. Hani şey Catherine Zeta-Jones'un oynadığı. Burnt de bence iyidir. Hatta vermeye çalıştı işte şey de var orada. Hani bu ha, o o filmde galiba şeyleydi ya.
Michael Douglas'la mıydı ya Catherine Zeta-Jones? Hayır hayır. Evlilik anlamında.
Ha evet evet hala beraberler.
Ha.
Hı hı.
Sevgiler bu ikiliye.
Hatta geçen işte kaç yaşından hala dinçler minçler diye böyle bir tane şey vardı bir Twitter'da.
Sporda, yürüyüşteler mi? Öyle bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir. Aynen olabilir. Bak Burnt'te mesela şeyi vermeye çalışıyor. Sen hani bir tane tweet atmıştın zamanında, bir haberi vermiştin. Bu İsviçre'deki Michelin yıldızlı restoran şefi intihar ediyor.
İntihar etti.
Mesela o Michelin baskısı, o yıldızı koruma baskısı, o seviyede kalabilme baskısı açısından o mutfağın stresini aslında veren bir yapım Burnt yani.
Evet. E zaten oradaki
Hollywood klişeleri olsa da.
şey, yani şey klişesine de girelim o zaman. Bu Michelin baskısı Bu stres, her gün yeni bir stres, her gün sıfırdan vesaire, hani bunun insanı yorması, bunun üzerinde bir baskı yaratması, buradan işte Anthony Bourdain'den hikayesinden al.
Hmm. Ha evet.
Bu arada Anthony Bourdain demişken işte şeyi de söyleyeyim.
Tabii.
Roller neydi? Ee, Roadrunner.
Bakıcının. Hah, Roadrunner aynen.
Müthiş, evet.
Aynen onu.
Müthiş.
Bu arada A Cook's Tour, yani onun programını tamamen önerelim.
Hmm. Full ya.
Dünya şeyi için yani o belgeselimsi bir şey aslında.
Acayip bir şey o.
Yani film ya da dizi sayılmaz ama şey bir dizi. Ya belgesel dizisi gibi diyelim.
Hoca çok doğal olduğu için. Bir tane Vietnam bölümü inanılmazdır o. Vietnam'da sarhoş olur e, yemek yerken falan. Yandaki e, şeye sarkar falan. Çok çok tam film sahnesidir yani.
Bir tane de şey vardır. O da çok iyi. Nerede, hangi ülkeydi hatırlamıyorum. Böyle bir tane teras gibi bir yerdeler. iki yüz üç yüz metre ileride bir yer vuruluyor falan.
<laughs> Aynen öyle şeyleri var.
Ee, öyle öyle durumlar.
Obama ile şey yiyor ya.
Ha. Yani mükemmel bence bir iş.
Vietnam'da yemek yiyor falan. Aynen aynen.
Buradan da hani onu anlatan Roadrunner'ı izlerken ben bayağı şey olmuştum Roadrunner'da.
Müthiş. Ustayı anmadan olmaz zaten. Roadrunner e, bayağı seni bir şey yapıyor.
Böyle düştüm yani hani.
Bittiğinde bir e, yani ben ben de bir şey olmuş.
Evet. Vuruyor yani.
Bir yürüyesin geliyor, bir hava alasın geliyor gerçekten.
Evet. O yüzden orada onun da adını almışken.
Aşırı pozitifken izleyin. Çok düşükken izlemeyin Roadrunner'ı.
Evet.
Yani o çok kritik bir bence not olsun yani.
Doğru.
Vallahi öyle. Yani.
Bence bu. Sonra şey şeyi söyleyeyim.
Düşeceğiniz bir yer olsun yani. Hı hı.
Ee, Soul Kitchen.
Aa bak çok iyi öneri ha, süper.
Geçen tekrar izledim. Çok güzel
Evet.
Nefis film abi.
ya.
Çok güzel film.
Fatih Akın'ın masterpiece ya. Çok iyi film.
Çok saygıdeğer bir film bence. Bayağı iyi. Öyle söyleyeyim.
Çok iyi film. Nefis film. Bak bir daha izleyeyim ben bu arada.
O,
Bayağı olmuştu izlemeyeli.
onun da notu iyidir.
Mubi'de var.
<laughs> Bak bak duydun mu?
Mubi'de vardı.
Mubi'de var. <laughs>
Buradan e, Merve gibileri çoğaltan bu hayır, hayır.
Ha. Ha. Gibiler. Bu yaratık.
Merve Hanım gibileri e, vejetaryen olsun, vegan olsun, pesketaryen olsun.
Evet Merve Hanım pardon. Ev arıyor ve vegan.
Dur neydi ya?
Hangi film önereceksin?
Ne?
Veganlıkla ilgili mi?
Ya Sine geçen gün Sine gördüm. Gittiğimde onunla buluştum.
Ha, süper.
Bu o o da şey pesketaryen ama bana bir şey söyledi. İnanılmaz iyi bir şey ya adı.
Film mi?
Bir şey teryan. Hayır ya. E, seçici neydi?
Liber, libertaryen.
Değil. Çok az yiyorsun ve çok şu anda artıyormuş yani.
Espri yap.
Çok az yiyorsun ama abi bu benim guilty pleasure'ım deyip yiyorsun ama onun dışında dikkat ediyorsun. Neydi bunun adı ya?
Gülşah da bizi peskateryan. O yüzden işte peska zaten Latinceden geliyor.
Pesketaryen değil ama.
Balık yiyen yani.
Tamam dur dur.
Diğer etleri yemiyorsun.
Kafam bir şey düşünüyorum.
Peska! İşte açmaya çalışıyorum seni.
Açmıyorsun. Kafamı doldurdun.
Minimaliteryan. Yani minimal yiyor ya.
Değil. Seçici teryan gibi. Ne olabilir o?
Ben de intermittent fasteryanım biliyorsun. Mesela At-
Soralım ChatGPT'ye.
Bulamadım ya.
Atina'da Atina'da on altı saat yemedim.
Biri sorabilir mi? Geçtim.
Nereye dur? Hangi bölümden buraya geldik ya? Hangi filmden diziden?
Ha.
Ha, e,
Soul Kitchen'daydık.
Fooding.
ha?
Fooding.
Ha Fooding belgeseli söylüyorsun.
Evet, belgesel.
Food nokta inc aynen.
Evet, hayvanlara yapılan baskı, zulüm. İşte Michael neydi herifin adı? Biz de gitti kafaya tamamen.
Collins.
Korkunç bir bölümdeyiz ya.
Önemli değil, önemli değil. Meşhur yönet...
Flexitaryen olabilir mi?
Ne? Flexitaryen.
Flexitaryen.
Bravo.
Ha Flexi zaten. Flex olmak.
Aynen ben flexitaryenim.
Ağırlıklı olarak bitkisel bazlı beslenen ama zaman zaman hayvansal gıdalara da yer veren kişidir.
Aynen ben. Ben bundan sonra soran olursa evet.
Ağırlıklı olarak bitkisel mi besleniyorsun sen? Okey.
Dün pazı yedim. Ben bir flexitaryenim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Altıma yazar mısınız? Onur Erdem, Flexitarian.
Tamam. Yazacağız.
Çok iyi ya. Esnek olan her şey hoşuma gidiyor.
Yani ben de her şeyi yiyorum istediğim zaman. E, abartmadan.
Dikkat ediyorsun oğlum ara ara.
E, ediyorum ben karbonhidrat çok az alırım.
Öyle karbonhidrattan bahsetmiyorum.
Ne? Proteinle başlıyorum güne her zaman.
Et, et ürünlerinden bahsediyorum. Haftada en az altı gün yiyorsun bunu. Bu böyle değil. Ayda bir.
Tamam. Et ürünlerini azaltmakta fayda var zaten belli noktalarda. Büyüdükçe yaş.
Bunu şu ana kadar yapmış değilsin. O yüzden flexitaryen değilsin. Seni kabul etmiyoruz aramıza.
Oğlum bizim evde et pişmiyor ki.
Beni ilgilendirmez.
Sıfır. Ben flexitarianım demiyorum ama illa böyle bir tanımlama, <laughs> illa bir tanımlama gerekiyor mu?
İlk ben flexitaryenim dedim. Burayı ben kurdum. Burayı başvurunu yap, kabul edersek söylerim.
Ben bu modern dünyanın bu tanımlamalarına hastayım. İlla kendi bir kalıba sokacaksın.
Başvurunu yap.
Özgürüm lan ben de.
Kabul edersem dahil ederim seni.
Bana da yazsana özgür teryan. Yaz liberteryan diye.
Yorumlara bekliyorum. Flexitaryen kulübümüze üye olmak isteyen herkesi buraya bekliyorum.
Ben de Özgür Beslenme Kulübü.
Burada olmak isteyen var mı? Dahil olmak isteyen.
Özgür Beslenme Kulübü.
Deniz adamdır.
Ulan Deniz bitiririm seni. Özgür, Özgür Beslenme Kulübü kurduk burada.
İkinci flexitaryen olarak Deniz'in başvurusu kabul edildi.
Tamam.
Evet.
Beraberiz bu yolda.
Başka?
Tamam.
Peki. Ee, bravo.
Ee, belgesel olarak Fooding söyledik.
Ben de şeyi söyleyeyim. Madem Frankofoni diyoruz. Haute Cuisine.
Evet.
Çok güzel filmdir. Fransız Sarayı'nın mutfağını anlatır.
Bende yok o.
Oradaki şefin. Yani bayağı bir de Elize Sarayı'nda Fransız Cumhurbaşkanı'na, prezidana yemek yapma ritüelleri nasıl oluyor? Film bu arada, sinema filmi yani.
Tamam.
Güzel. Fena film değildir. Bizim notumuz yedi, şeyle altı nokta beş.
Fransız demişken Ratatouille diyelim.
Aa.
Aa, çok severim.
Bir yemeği dünyaya aslında bir taraftan da faş eden diyeyim.
Tabii. Bravo. Sana helal olsun.
Yani yapılan hem de fare.
Hem de fare.
Yani sevmem fare ama
Siz The Menu'yu izlediniz mi?
Parsa men, menüyü ben e, evet sen gelince geliriz.
izledim, ona geleceğim. Geleyim.
Gel. Niye gelmiyorsun ki şimdi?
Ee,
Bu da müdahale ediyor. Bu böyle bir editör olabilir mi? Müthiş bir editör. Helal olsun sana be.
güzel film ama bana çok zorlama geldi.
Vallahi. Övüyoruz.
Finali mi?
Hmm.
Bazı sahneleri güzel de.
Evet.
Filmin geneli beni...
Yani mantığı anladım. Çağırdık oraya herkese, aslında onlara bunları da yedirdik.
Eyvallah abi.
Ama bunlar farkında değildi. Orada bir şeyler şiddet middet bağlamıyor ya. Bana zorlama geliyor.
Abi işte.
Bir de bu Merve yani.
Ya fena değil ama yani. Yani işte. Yani bak.
Güzel güzel bu arada. Puanı yani izlenir izlenir.
Sonuna yani.
Her türlü izlenir. Şimdi kalkıp da The Menu'yu beğenmedi gerizekalılar falan gibi bir şey yazacaksanız yazmayın.
Yani.
Bu kadar öne...
Aa, menüyü
Çünkü Merveciğim bize bir liste yolladı. Bir değil iki tane liste yolladı. İşte yemek şeyi denince akla gelen diğer ünlü şeyler gibi. Yani The Menu hepsinde ilk üçte neredeyse. Abi o kadar da değil bence. Ama ilk onda mı?
değil ya.
Evet falan öyle.
Abi Peter Greenaway'in The Cook, The Thief, His Wife and His Lover'ını net üstüne koyarım yani.
O yüzden ben orada
Daha gerilimi bile daha doğal, daha gerçekçi yani.
yeni çıkan yarı erotik bir film galiba bu. Taste of Things.
Hangisi? Dur filmimizi tavsiye ediyoruz. Bekle ya, dur.
İzledim, ben izlemedim.
Hayır, The Cook, The Thief, His Wife and Her Lover.
Ha.
Doğru söylemek için öyle açtım.
Tamam.
Efsane filmdir. Tavsiye ederim hiç izlemeyen varsa. otuz altı yıllık film.
Tamam.
Devam et.
Taste of Things.
Taste of Things burada tavsiye ettik.
Evet, yarı erotik galiba o film.
Değil.
Değil mi? Ben hiç mi yanlış anladım ya?
Değil.
İzlemedim çünkü. Öyle bir şey var, bir yakınlaşma var, bir şeyler var.
Yemek yapmanın getirdiği bir Elektriklenmeyle oluşan bir çıplaklığın olmadığı bir erotizm var mı? Var. Yani onun getirdiği bir enerjiyi, bir akıcılığı anlatıyor ama bir aşkı anlatıyor aslında.
Varmış. Varmış.
Yani aşk da var orada Juliette Binoche'la
Abi tamam, ben eleştiride bulunmadım. Ne münasebet demedik.
ama bir çıplaklık öyle seks sahneleri falan yok bildiğim kadarıyla.
Erotiklikte zaten çıplaklık olması full gerekmiyor.
Biliyorum. İşte o yüzden dedim erotizmi bak farkındaysan dedim hani.
Tamam. Erotizm anlayışımız farklıymış.
Ya.
Ferran Adria'nın belgeseli var, El Bulli. Yani El Bulli'nin belgeseli, şey, Ferran, Ferran Adria'nın şeyi.
Aa, güzeldir.
Buradan Ferran Adria ile alakalı konuşmuşken de Bülent Timurlenk'i analım. Aceto Balsamico'da ilk bu alanda yazılar üreten ve bunları açan insanlardan biridir.
El Bulli artık yok.
Yok, aynen. Başka ne varmış önümde? Ha, yemek değil de malzemeyle eşleştirdiğim işler var benim.
Nasıl?
Temel Reis.
Hmm.
Ispanak.
Evet.
Temel Reis ıspanak bir kere hani bunu kullanabiliriz. İki, Temel Reis'teki o şişman adamın yediği hamburgerler vardı, hatırlar mısın?
Evet tabii ki.
Ben kırk bir yaşına kadar hala ve hala Ultimate Burger'in olduğunu düşünerek ben o Ultimate Burger'i arıyorum.
Kaba sakal. Bunun yanındaki adam.
O burger inanılmaz bir burgerdir. Böyle çok basit iki ekmek arası bir şey ama o kadar güzel gözükür ki o burger.
Canım iyi burger çekti. Çok aç.
Temel Reis çizgi filmindeki o üst üste dizerler bir de onları böyle piramit gibi yüzlerce burger. Adam o tepsiyle gezer, şişman adam.
Ben bir de smash olmayan burger severim yani. Suyu böyle şey olacak. Et.
Abi çizgi film anlatıyorum. Smash olmayan burger diyorum.
Et kalın. İşte Ultimate Burger dedin ya, o yüzden dedim.
Ha, o, ben o Ultimate Burger'i arıyorum. Ben çizgi film burgeri arıyorum. Bir arada çizgi film şeyini yaptılar. Steak'ini yaptılar bu arada. O şeylerde olur ya, şu kadar şöyle hafif L gibi olur, şurası büyür.
Tom ve Jerry'deki.
Tom ve Jerry'deki böyle yuvarlak şeyi olur.
Tom ve Jerry. Oh.
O parçayı bulmuşlar. Adam onu pişirdi, onu yediler. Onunla bir Twitter'da dolanıyor bakın.
In and out.
Aynen. Başka. Bugs Bunny havuç.
Bak.
Bunların hepsi aslında çocuklar vitamin alsın diye yapılmış şeyler. Ispanak, havuç, öyle ittirmeler bir taraftan da.
Bir ara Jamie Oliver şey yapardı. E, onun bu şey takıntısı vardı. Okullarda iyi yemek verilmesi muhabbeti. Okullarda çünkü çocuklara alışkanlık olarak baştan inception yani kötü alışkanlıklar veriliyor ya.
Ne veriliyor çocuklar okulda ya?
Ya öğlen ağırlıkla karbonhidrat yiyorlar. Pilav, makarna. Hani aslında sebzelere olan ya adam işte Amerika'ya gidiyor mesela.
Ha, tost.
Amerika'da bir okul çalışması yapıyor. İngiltere yapıyor, sonra Amerika'da gidiyor. O çocuklara gidiyor işte sebze kılığında gidiyor mesela. Ben hangi sebzeyim diyor. Çocuklar hiçbiri bilmiyor. Çünkü yemiyorlar ya çoğu.
Ay evet hatırlıyorum onu ya.
Sebze yemiyorlar. Et biliyor, şey biliyor, işte hamburger biliyor falan. Havuç bilmiyor çocuk.
Sıfırdan nugget falan yapıyordu.
Ha?
Sağlıklı nugget falan yapıyordu.
Aynen aynen. Sen havuç dediğin için söylüyorum. Çocuk çocuğa havuç olarak gidiyor, havuç bilmiyor çocuk.
Sağlıklı nugget mı? Tavuk mu var içinde?
Yani bu arada çocuk dedim mi beş yaşında değil yani yedi sekiz yaşında ilkokul çocuğu yani. Bilmemesi inanılmaz bir şey. Çünkü Amerika'nın Amerika'nın beslenme alışkanlığıyla alakalı bir şey özellikle şeyde.
Evde nugget yapım var.
Yani bayağı zaten obezitenin biliyorsun yani.
Çok.
Ee, ben en son özellikle mesela Texas'ta falan acayip yani. Her şey büyük, her şey yoğun yoğun böyle kocaman şekerli, yağlı.
Sahil tarafındaki Amerikalılar birazcık daha hareketli gibi de ortadakiler daha böyle bir şu göbek oraya yakışıyor gibi.
Kuzeybatı şey.
Şu göbek var ya şeyin, kemerin üzerine düşen.
Aynen.
Şerif göbeği.
Evet. Düşünüyorum. Aa bak, Amerika ve dolaşmak deyince e, şey vardır.
O göbek.
Jon Favreau'nun şef filmi. Bir tane adam şeftir. Bu da işte restoranı patlar.
Hı.
E, şey yapar, bir tane kamyonet kiralar bulur. E, o kamyonet temizler.
Yok bende bu.
Çocuğuyla beraber Amerika'yı dolaşır. E, kaliteli street food falan yapar böyle.
Hiç yok.
Latin street food'u falan. Takolar makolar.
Güzelmiş ama.
Çok güzel film. Tavsiye ederim bak. El Jefe mi? El Şefe. El, yani Jefe de.
Şef işte. Hefe patron değil mi?
Jefe patron.
Gregg Popovich, sevgiler saygılar.
Aynen, Popovich aklıma geldi değil mi? Bu arada çok güzel film Jon Favreau'nun filmi.
Ee, bu
Yani biraz şey klasik klişik bir klişik ne lan? Klişe bir hikaye ama çok tatlı. Hoş, iyi hissettiren filmler.
Merve'nin attığı listelerde yemek filmi olarak eşleştirilmiş de ben anlamadım nasıl yemek filmi.
Den biri. Ne?
Festen, Trier'in.
Şey ya, o bir e, aile geliyor bir ye- ha, evet.
Aile yemeği da yani.
Senin dediğin o havuç ıspanak bağlantısı gibi orada bir aile yemeği bağlantısı var.
Sen diyorsun ki buradan bağladıysan ulan hıyar bunu mu bağlamayacaklar diyorsun.
Yok lan. Hayır.
Çok haklısın.
Orada da öyle mesela bütün Ferzan Özpetek filmlerini alabilirsin o zaman.
Doğru. Doğru söylüyor. Ya bravo, yemek filmi.
Yemek masası vardır.
Aynen.
Otururlar. İtalyanların zaten olayı o ya.
Aynen.
Ondan sonra bir yemek.
O zaman Godfather'da alırım.
Oo evet. Mesela orada bir makarna sahnesi çok iyidir.
Evet, makarna sahnesi çok iyidir.
Makarna yapma şeyi.
İtalyanların genelde böyle bağırışı çağrışlı mutfak, ko- işte koca anneler falan filan orada birileri orada hamur açar öbürü falan.
Onun en güzellerinden biri nerede var biliyor musun? Ee, şey Derinlik Sarhoşluğu'nda. Le Grand Bleu. Şeyin e, Jean, Luc Besson'un iki dalgıçın hikayesini anlattığı.
Orada ne var ya?
Bir Fransız, bir İtalyan.
Evet biliyorum.
Orada İtalyan e, işte e, şeyin canlandırdığı, Jean Reno'nun canlandırdığı İtalyan figürün makarna öyle yapılmaz, gel ben sana makarna yedireceğim deyip ailesi, o, e, annesi geliyor bir makarna yapıyor böyle acayip.
Hiç hatırlamıyorum.
Müthiş bir e, makarna yapma sahnesi.
Makarna sahnesi
Hiç alakası olmayan film bu arada hani. Ama benim gördüğüm en iyi makarna yapma sahnelerinden biri.
ya,
Şeyle beraber e, Godfather'daki şeyin yaptığı, neydi herifin adı? O şişman olan vardı ya, müthiş karakterdir.
başka benim notlarım bu kadar.
Siyasetimizde. Çok var. Çok şey konuşabiliriz.
Konuşabiliriz. Düşünelim. Konuşalım o zaman.
Yemek şey.
Hadi bakalım.
Hayır yani.
Ha.
Çok şey konuşabiliriz. Mesela işin gastronomik tarafı da var. Şarap filmleri işte.
MasterChef.
Sideways.
Sideways.
<laughs> MasterChef deyince bu son dönem Somer Şef esprileri çok komikti, onlara gülüyor.
Evet. Yann Sommer.
<laughs> Ona çok güldüm abi.
Ya sonuçta mutfakla ilgili bir şey konuşuyoruz.
Yani çok absürt bir espri ama çok çok bazen seni çok pis yakalıyor öyle şeyler.
Ee, çok komik. Ee, <laughs> çok hoşuma gitti.
<laughs>
Birine saygılar kim yaptıysa.
Ya Somer inanılmaz. Gördün mü? Dağıldım.
Başka ne var?
Leon'da bir tane mutfakçı vardı, abi vardı.
Leon daha bravo.
Ha, evet.
Aa bak Nazi şef, Nazi şey vardır.
Aa, esas Inglourious Basterds'taki şey sahnesi, e, tatlı sahnesi, Apfelstrudel.
Çorbacısı. Aa o da güzel evet. Tatlı. O da çok iyiydi.
Pizza var mı hiç film? Ninja Turtles
Aa güzel.
Ninja Turtles, Ninja Turtles.
dışında.
Oo ançüez. Ben ançüez'i oradan öğrendim biliyor musun?
Anchois. Ben de yaklaşık yirmi yıl sonra falan ilk kez de görmüş olabilirim izledikten.
Zamanında. Çocukluğumda Ninja Kaplumbağa izlerken ançüez'i öğrendim.
O zaman hazır pizza demişken <laughs> Paribu Pizza günüyle ilgili.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. O zaman buradan hemen anonsumuza geçelim.
Hadi sen oku.
Blok zincir alanında yeni...
Eski bir pizzacı olarak Onur Erdem okuyor.
Katiyen susmuyor ve izin vermiyor. İnanılmaz bir adam. Ben geçen gün programları izlerken aklıma geldi.
Kim lan? Ben mi?
Ben sürekli bölünüyorum. Buna da dikkat eder misiniz bundan sonra?
Ayıp be, ayıp be.
Gene böldü.
Devam.
Blok zinciri alanında yenilikçi ürün ve hizmetler geliştiren ve iki bin on yediden bu yana Türkiye'de kripto varlık alanının gelişimine öncülük eden Paribu, Bitcoin ile gerçekleştirilen ilk alışverişin yıl dönümünü Paribu Pizza Günü'yle kutluyor. Be enayi gitti oradaki Bitcoin'lerin. Bir tane pizza alacağım diye kaç tane, on iki tane mi, altmış yedi tane mi ne harcamıştı?
<laughs> Aa, çok iyi.
Bilmeyenler için anlatıyorlarmış. on bin mi? Bilmeyenler için bugün hikayesi yirmi iki Mayıs iki bin ona uzanıyor. Bir adamın iki pepperoni pizzaya tam on bin Bitcoin ödediği Bitcoin tarihindeki bu ilk alışverişi Paribu bu her sene büyük bir kutlamaya dönüştürüyor. Paribu bu yılda Paribu Pizza Günü'nde kullanıcılarına tam yüz bin pizza hediye ediyor. Son otuz günde bin T L'lik Bitcoin alan ve güncel hesap doğrulama sürecini tamamlamış olan Paribu kullanıcıları on altı yirmi iki Mayıs tarihleri arasında hediye pizza kodlarını Paribu'dan alabiliyor. Daha fazla bilgi ve katılım koşullarına dair detayları Pariblog'dan erişilebiliyor. Bu bir ibretlik hikayedir arkadaşlar. Sevgili izleyiciler. Elimde var, ben bunu bununla şey yapayım falan filan. Ne, ne zaman neyin değerleneceğini bilemezsiniz. Uçtu gitti piyasa. Ne olduğu belli değil. Bitcoin, Paribular, Maribular, buralar uçtu gitti ya. Çok fena durum değil mi Caner? Nasıl anlatım?
Bence muhteşem.
on bin Bitcoin, Allah kahretsin.
Ben daha iyisini yapamazdım.
Bak o, o ben olsaydım var ya.
Ah ah. Sana o zaman iyi pizza sahnelerinden bir tane hatırlatayım mı?
Hatırlat.
Bu arada pizza, en iyi pizza sahnesi diyorum, Lambok çıkıyor. <laughs> Bak benim aklıma şey gelmişti de Back to the Future'da da acayip pizza sahnesi vardır. Bir, bir de şey var abi, karışık pizza filmi var, o aklıma geldi.
Hatırlamıyorum. Aa, karışık pizza var.
Şimdi yazınca çıktı da ona bakıyorum.
Doğru. Doğru.
Şeyin, Meltem Cumbul'la Olgun Şimşek'in oynadığı.
Aynen.
Yemek e, meselesine sanırım e, hikayemizin sonuna geliyoruz.
Yavaştan toparlayabiliriz.
Kesin unuttuğumuz, aklımıza gelmeyen elbette, ihmal ettiğimiz.
Kapat diyorlar gene.
Ulan, ulan bu da unutulur mu?
Aşağı yazın.
Sizi aptal adamlar, Onur Caner, Caner Onur.
İki bunak. Bravo. Rezillik.
Bu rezillik, bu hafızasızlık.
Utanmanız da mı yok?
Ya bu da mı olmaz? Kapatın böyle listesi olur mu falan.
Bir editör de size bir şey yollamadı mı?
Ha, bir liste çıkarmadı mı?
Neyse ki programın başında Merve bize iki tane liste yolladı.
<laughs> Bravo.
Kaydın var.
Bravo Onur.
Hayır, ben izleyici adına bir şey söylüyorum. Ben, benden yana bir sıkıntı yok.
Diyen seyircilerimize, ama yine de önerilerinizi bekliyoruz.
Böyle diyebilirsiniz. Evet. Aynen bekliyoruz. Lütfen yollayın.
Yani bu da abi bu da var, şu da var diye kesin vardır.
Tabii canım. Tabii. Biz de gidelim yemek yiyelim artık bence.
Ondan sonra. Evet, e, ben de canım valla pizza pizza dedik, hamburger dedik, bir sürü şey dedik ama karbonhidrattan uzak durmamız lazım. Neydi? Flexi.
Teryan.
Ben flexiteryanım.
Bravo.
Bunu bir daha altını çizmek isterim. Ben bir flexitaryanım.
Flex, Flexitarian Kulübü'ne üye olmak için e, Flexitarian Kulübü.
Altıma bir daha yazar mısınız? Onur Erdem, flexitaryan.
Bu çok iyidir, çok severim. Bittiğinde yıllar sonra bir sürü kulübümüz olacak böyle.
Nedir derseniz flexitaryan'da
E, bunu da böyle ifade etmek güzel oldu bence.
yani ne keyfine ne geliyorsa gibi.
Yani rüzgar nereden esiyorsa.
Yani tam böyle değil ama ben böyle yorumladığım için ben flexitaryanım.
Uf canım lahmacun çekti rüzgar götürmüş mü?
Türkiye Kulübü'nü de biz kurduk. Türkiye Flexitaryanlar Kulübü, T F K. A, üye olmak isteyenleri bekleriz.
Hadi gel
İki kişiyiz şu anda.
Hadi gel Özkilis'e gidip lahmacun yiyelim.
Hadi.
Hayır canım, o kadar da değil.
Ah ah canım çekti.
Uzak orası.
Oğlum canım çok çekti.
Özkilis'e çok selamlar. Kilise Gaziantep'e, Türkiye gastronomisinin lezzet durakları Hatay'a, Ege bölgesine.
Saygılar. Ya of of. Ee, Şey gelmiş, Netflix'e yeni bölümler gelmiş e, Chef's Table'da.
Hepsine. Kapatacağım mı?
Şey için söyledim.
Hı.
Musa Çağıran şey vardı ya e, bölümü.
Aynen.
E, bu Jamie Oliver falan bölümü gelmiş.
Chia. Selamlar.
Merak ediyorum. Legends diye bölüm gelmiş. Çok merak ettim. Onu da işte haftaya yemek bölümü şeyinden sonra kapatıyoruz.
O zaman izle de anlat burada. Bitti. Yemek bölümü yok. Bir süre yemek konuşmam. Tamam.
Paribu'ya teşekkür ediyoruz. Paribu pizzalarına burada <laughs> selam çakıyoruz.
Paribu pizzaları.
Paribu pizzaları. Bak güzel oldu.
yüz bin tane Paribu pizzasını selamlıyoruz.
Aa oğlum Paribu pizza diyen hepsi bir dükkan olur ha. Paribu pizza.
A- açamayız bence.
Ya biz değil Paribu şey yapacak.
Ha olabilir.
Biz yiyeceğiz yani.
Olabilir.
Belki indirim falan alırız.
Paribu'ya başka bir şey daha önermiştik. Bu, bu sektöre girebilirsiniz.
Evet biz biz bu danışmanlığı kabul edebiliriz yani. İstiyorsanız yardımcı oluruz.
Ben Paribu'nun danışmanı olurum. Herhangi bir konuda olurum.
Ben de olabilirim. Herhangi bir beraber işte bu çok iyi çok severim danışmanlık ekibi olarak.
Aynen. Bizi arada çağırın, biz fikir verelim size. Gidelim, para alırız. Çok iyi fikir.
Sevgiler, kendinize iyi bakın. Ee, Socrates Club'da Paribu'nun sunduğu çok iyidir çok severim de danışmanlık görevimize giderek artık programı bitiriyoruz.
Danışmanlık böyle bir şey değil mi? Ya yarı hırsızlık gibi bir şey gibi geliyor bana danışmanlık ama olsun yani.
Yani genelde öyle yapılıyor.
Dolandırıcılık gibi geliyor bana yani.
Biz öyle yapmayacağız.
Bence böyle yapsanız diyorsun. Yapsalar da yapmasalar da çok sıfır sorumluluk, çok iyi ya.
Biz bu mesleği farklılaştıracağız.
Beni danışman olarak almak isteyen varsa herhangi bir sektörden, herhangi bir yerden herkese ben bu hizmeti verebileceğimi söylüyorum şimdiden.
Güven verdi.
Evet.
Güven verdi.
Görüşürüz.
seksen dörtten beri güven veriyorum.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
seksen dört. Geliyor, az kaldı. Onur Erdem'in yaş günü geliyor. O yüzden böyle mesajlar atıyor size. Yani şey yapıyor.
Maşallah diyeceksiniz.
Maşallah maşallah.
Aynen. Öpüyorum. Hoşça kalın.
Geliyor geliyor.
Sevgiler.
Bay bay.
Okey.
Ho ho.
Açıldı kapı değil mi?
Hı hı.
Hmm. Evet, bir tuhaf oldu orası.
Kapanmamış olabilir.
Niye açıldı acaba?
Perde de çekili, perdesi çekili bir yere niye girmek ister ki?
Yarının Dünyası Paribu sundu.